Ne acaba?
Tamam, çok iyi. Hadi al.
Tamam gel anne. Far paleti falan mı? Ne bu?
Otur otur. Otur sen direkt otur
Gözükürsün ya.
Bakayım mı bir gözüküyor?
gözükür. Gözükür, aynı boydayız zaten.
Hayır bak ablamla aynı boyda.
Oldun Sinem.
Bakalım hediyem ne?
Evet.
Sana sürprizimiz var.
Ne acaba?
Tahmin bile edemezsin sen.
Edem.
Biri benim hediyem, biri annemin hediyesi.
İki tane hediye bir de. Hediyelere bayılırım. Ay çok heyecanlandım. Hiç beklemiyordum arkadaşlar.
Önce aç, göstermiyorum. Önce kimin hediyesini istiyorsun?
Önce ablamın hediyesini istiyorum. Çok merak ettim.
<laughs> Yani bu belli bir şeydi.
O
Tahmin ettiğim şey mi yoksa?
Dur. Neden anne?
sen onu kendi adına mı vereceksin?
Anladım arkadaşlar. Anladım.
Ne oldu ki?
Bu senin adınaydı hani?
Anladım arkadaşlar.
Değişmez.
Değişir, değişir.
Evet ben burada...
Hayır, ben kabul etmiyorum. Onu, o benim, o benim.
Bunu annem benim diyor.
Tamam hadi annemin adına olsun. Ben anladım, fikrimi söyleyeyim mi?
Hayır, söyleme.
Anne, o zaman ablanın diyorsan bunu vereceğim.
Tamam ablamın olsun. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Hediyeler karıştı.
Çok heyecanlıyım. Hadi verecek.
Ama önce tahmin etmeye çalış.
Tamam elime bir dokunabilir miyim ben? Ağırlığından falan.
Şöyle şeyi de göster kameraya.
Arkadaşlar boyutu bu şekilde. Bakalım ne çıkacak. Birazcık ağır gibi böyle.
Önce tahmin et. Tahmin etmeye çalış.
Ay çok heyecanlandım. Far paleti falan mı?
Ben de şöyle. Gözüküyor muyum anne?
Az aşağı eğil bebeğim.
Ay bir dakika.
Heh, şimdi gözüküyorsun.
Far paleti falan mı? Ne bu? Ben bir an öyle şu.
Nasıl gözüküyorum ama ona göre.
Normal.
Açıyorum ya. Çok heyecanlandım çünkü.
Ben gideyim ya, gözükmüyor.
Açıyorum.
Tamam.
Aç.
Ben açıkçası bana parti yapacaklarını düşünmüştüm. Hediye düşünmemiştim. O yüzden çok heyecanlıyım şu anda.
Parti yarın tatlım.
Parti yarın.
Ay çok heyecanlıyım. Hemen açmak istemiyorum. Gizli saklı kutular içinde ne olabilir?
Sen seversin gizli kutu açmayı. <laughs>
Yavaş yavaş aç.
Ay bu ne arkadaşlar?
Şaşıracağım.
Şey mi yoksa? Kalem seti. Çizim. Aa!
Hiç beklemiyordum.
Göster.
Arkadaşlar fotoğrafımız var burada.
Kitap şeklinde.
Çok iyi ya. Bayıldım. Ben beklemiyordum. Böyle kutunun içinde şey de var çünkü resim kalem seti de var. Bir an o mu acaba dedim, değil.
Biraz daha yakından göster bir.
Tipime bakın, çok müthişim.
Şöyle ortadan. He. <laughs> Evet.
Çok güzel. Şöyle arkada dekor olarak da.
Öyle değil. Şöyle koyuyorsun. Kitap şeklinde. Heh.
Ötekini de çok merak ediyorum. Bayıldım buna. Patlatmamak için kendimi zor tutuyorum ama sırası değil.
Evet, özel olarak yaptırdık onu. Şimdi sıra bunda.
Ay çok heyecanlı. Bu birazcık daha hafif. Ama kare kutu.
Tahmin.
Ben bunu Casio saat olarak tahmin ediyorum. Öyle mi acaba? Bir bakayım. Çünkü böyle kare bir şeyi düşünmemiştim. Nasıl bantlamışlar Allah aşkına. Ve düşündüğüm şey. Arkadaşlar en çok istediğim saati almışlar bana. Acayip bir şey yalnız. Ben bunu açar takarım. Arkadaşlar açtım. Hazır mısınız?
Yakından da bir göster.
Bekleyin.
Camsız. Netle anne. Heh, tamamdır.
Müthiş bir şey. Ben bunu takıyorum izninizle. Her şey içinde dursun da arkadaşlar. Olur ne olmaz. Of, yok böyle bir şey yalnız. Müthiş ötesi bir saat. Benim bir tane daha Casio'm vardı ve o bozuldu. Ama bu müthiş ötesi ve bu daha büyükmüş bu arada. Benim diğer Casio'mdan. O klasik retro Casio'ydu. Bu of acayip iyi ya. Bayıldım ben buna. İkisine de bayıldım.
Bileklik olmayan kısma tak istersen bir gösterelim kolda.
Evet. Takabilirsem tabii. Allah izin verirse bugün inşallah yapacağım. Kolumda duruşu şaka mıdır? Keşfette
Dur annem netlesin, şöyle yap. Heh, getir.
asla.
Şöyle.
Keşfette bir tane çocuk var ya, üzerimde duruşu şaka mıdır? Ona döndüm şu anda. Aşırı güzel ya. Çok güzel bir saat. Düz saatlere istinaden mükemmel yani. Çok teşekkür ediyorum. Bayıldım. Bir tane saat almışlar. Biri de ablamın saati. Wow.
Yani ben geçtim. Şu çok tatlı, bakar mısınız? Üstelik üstüme de tam uyacak yani. Bilmeden giydim. Ama saat kordonu falan olsun aşırı kaliteli yani. Bir de su geçirmez bu saatler arkadaşlar.
Ama su geçirmez olsa dahi ben bunu öteki Casio'm gibi suyun altında tutmayacağım.
Su geçirmez, şöyle su geçirmez. Şarıl şarıl suyun altına tutmayacaksınız arkadaşlar.
Benim gibi.
Hani test etmek için falan. Hani elinizi yüzünüzü yıkarken gelse bir şey olmuyor ama direkt suyun altına tutarsanız tabii bozulma ihtimali olabilir.
Getir göster kameraya.
Ya çok hoş duruyorlar ya.
Üstüne tam uydu.
Pişman olmadan aldığım şeyler.
The next day.
Sabah oldu ve pastamız bu şekilde oldu. Daha yazısını yazmadık ama size yazısını yazmadan göstermek istedim. Galatasaraylı olanlar videonun beğeni butonuna çöksün hemen. Biz Galatasaraylı olduğumuz için böyle bir şey tercih ettik. Annem yaptı bu arada, şaşırabilirsiniz. Annem her zaman çıtayı arşa çıkarmaya devam ediyor bence. Siz ne diyorsunuz?
Later.
Gel anne, sen oradan yakamayacaksın.
İyi mi herkes acaba?
Umarım oluyordur.
Ben yakabilirsin.
Bakayım mı bir?
Sen bak, sen daha rahat bakarsın.
Pamuk Prenses'in yedi cüceleri.
Dur ben bakayım, ben daha rahat bakarım.
Oldu mu?
Tamam, çok iyi.
Hadi tamam.
Tamam gel anne.
Yaklaş Tuğçe.
Sen gözükür müsün?
Bilmiyorum.
Otur otur. Otur sen direkt otur,
Gözükürsün ya.
Bakayım mı bir gözüküyor mu?
gözükür. Gözükür, aynı boydayız zaten.
Hayır bak ablamla aynı boyda.
İyi ki doğdun Sinem.
İyi ki doğdun Sinem. İyi ki doğdun Sinem.
İyi ki doğdun Sinem. Mutlu yıllar sana.
İyi ki yıllar sana.
İyi ki doğdun Sinem.
Sinem.
Tamam.
18 yaş dileği.
Tuttum.
İnşallah dileğin kabul olur.
İnşallah.
İnşallah. Kestirelim bir de.
Evet.
Tut anne şunu.
Sen hadi gelin.
Daha yolculuk yapacağım.
Bence hepimiz çıkmayacağız.
Bir bakayım.
<laughs>
Ya çıkmasak da sorun değil.
Çıkıyor muyuz?
Sadece eller çıksın yeter. Bence.
Aa, video
Şöyle aynen.
Bence de.
yapıyorum o zaman.
Aynen.
Bence şöyle yapalım.
Videodayım zaten anne.
Bence bumerang yapalım.
Açık şu anda, video açık.
Ama bu merak da olabilir.
Tamam sonra.
Hayır böyle
Video
Video olsa da bu
bumerang.
şu anda açık.
merakı kimse tutamaz şu an.
Tamam, devam edeceğim.
Gerçi doğru.
Etmene gerek yok, açık diyorum video.
Hala akıyormuş.
Yeniden başlat kuzum, yeniden başlat.
Tamam tamam hadi akıyormuş tamam.
Belki şöyle göstersin.
Şöyle gözüksek daha iyi.
Çok güzel olmuş tadı.
Ellerinize sağlık.
Bu arada cidden gözük.
Gerçekten güzel olmuş bu arada.
Aynen.
Tamam bu kadar.
Beğendin mi Tuçişko?
Hı.
Çok beğendim. Eline sağlık yenge.
Afiyet olsun.
Gerçek pastadan daha güzel.
Gayet güzel olmuş.
Bayıldım ben.
Bence muhteşem olmuş. İçi ayrı dışı ayrı. Yenge sen pastanede çalış bence. <laughs>
Bence de.
Direkt açabilir aslında da.
Aynen.
Ama çalışıyor zaten şu an.
Later.
Tamam.
Bakalım hediyem ne?
Evet. Buyur kendin bak.
Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Biraz yukarı kaldır.
Ha, çorap çok güzel. Bakalım diğerine. Kupa en sevdiğim. Bu arada ve rengi çok güzel.
Evet, üzerine de çok uyumlu gerçekten.
Göster.
Çok güzel ikisi de, bayıldım.
Bayağı güzel. Evet.
Çok
Rengi de uyumlu
Ne
teşekkürler.
olmuş.
demek, rica ederim. Güle güle kullan ikisini de.
Çok güzel bence de.
Armut varmış Sinem. Sinem yine aynı yere oturtturdunuz.
Bilemezsin. Elindeyken değerini bilemezsin. Kafamdaydı 24/7. Yalanlar boğazıma kadar geldi.
At.
İki duble iki geç.
11 açabiliyor musun?
3 atlama.
11 attım.
11 attı.
Ha.
12.
Az daha büyük at Sinem.
Ya niye limitler?
<laughs> 12 4 daha 16.
Nereye koyacaksın 11'i?
Ay 12 12 daha 24 şuraya.
He tamam, onu şuraya getir koy.
Ya.
Şunu şuraya koy. 8. 8.
İnşallah yanlış açarsın.
Dur bir dakika.
12 daha 20.
Açıyor.
12 12 daha 24 canım.
Hayli hayli açarsın.
Emin misin? 24 8 daha.
Sağ elin Sinem.
Ama zaten açıyorum ki.
24 8 daha. 32 4 daha. 36 tamam açıyorum.
Al bunu.
Onunla açıyor ama senin verdiğinle açıyor.
Evet. <laughs>